Herkese merhabalar, ben Gizem. Kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 2 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Buraya İzmir'den doktora için geldim. İngilizce öğretmenliğinde doktoramı yazıyorum. Almanca. <laughs> Genel olarak sağlıklı yaşam, sağlıklı tarifler, spor, rutinler gibi ilgi alanlarım var. Bu kanalda onun için açtım. Aslında hem kendim de neler yediğimi paylaşmak hem de diğer insanlara belki ufacık da olsa ilham sağlamak için kanalı açtım. Aslında kanalı açarken içerikleri İngilizce yapmak istemiştim. Çünkü neredeyse son 2 yıl zaten Almanya'da yaşadığımdan dolayı ve 31 yaşındayım. Genel olarak yaklaşık bir 20 yıldır İngilizce konuşuyorum ya da İngilizce öğreniyorum, öğretiyorum. Ama 2 yıldır dediğim gibi Almanya'da yaşadığımdan dolayı her ne kadar Türkçe çok fazla dinlesem de haberler olsun, dizi pek izlemiyorum ama her ne kadar tezi Almanca yazsam da arkadaşlarımın çoğunluğu Alman olsa da ya da genel olarak İngilizce konuşsam da Türkçe yapmayı istedim kanaldaki videoları. İlk başta shortları belki görürsünüz, onlar İngilizce ama video çekimlerini muhtemelen Türkçe yapacağım. Aynı zamanda Türkçeyi çok az kullandığım için bazı cümlelerin sonu gelmeyebilir. O yüzden özür diliyorum. Bu şekilde videoları çekerek Türkçeyi de daha efektif kullanacağımı düşünüyorum. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu böyle küçük bir giriş videosu olsun istedim aynı zamanda da. Sonuç olarak kim olduğumu, ne yaptığımı, neden beni izlemeniz gerektiğini ya da gerekmediğini ya da sizi ikna edebilecek miyim bilmiyorum ama buraya neden geldiğinizi, kime örnek almak istediğinizi bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bununla alakalı bu yüzden de ilk başta küçük bir şekilde kendimi tanıtayım istedim. Eğer ilginizi çekerse tabii ki de kanal her ne kadar yemek üzerine olsa da kendim öğretmen olduğum için <laughs> insanları eğitmek, öğretmek gerçekten benim için bir hobi. Bugün size Almanya'daki alışverişimden bahsedeceğim. Ama bu alışveriş işte Almanya'da 50 euroluk alışveriş, işte 50 euro ile kaç ürün alabilirsiniz gibisinden Türkiye ile karşılaştırmalı bir video olmayacak. Ben Almanya'da yaşıyorum artık. Öncesinden de sürekli Almanya ile bağlantım vardı. Bundan dolayı da Almanya'da yaşayan, doktora yapan, üniversitede çalışan, bir yandan da öğrenci olan biri özellikle sağlıklı bir şeyler yemek istiyorsa neler yiyor, neler alıyor bunları göstermek istedim. Eğer hazırsanız başlayalım. Şöyle çok ağır bir Poşetim var. İçeride de pizza var. Onu sonrasında getiririm. Ama şimdiden başlayalım. Herhangi bir sırası yok. Aldığım şekilde size göstereceğim. Bu ürünler için size yorum da yaparım. Bu arada bu video benim ilk videom. Her ne kadar öğretmen olsam da kameranın karşısına geçip herhangi birine bir şeyler anlatmadım. O yüzden herhangi bir şekilde göz teması kuramazsam kusura bakmayın. Şimdi videoya geçelim. Bu arada pizzayı alıp geldim. Bir yandan da şöyle sürekli uzanıp taşımayayım diye böyle bir sandalyenin yardımıyla malzemeleri buraya koydum. Bilmiyorum nasıl gözüküyor, birazdan kontrol edeceğim ama öncelikle sandalye kötü çıktığı için <laughs> ve estetik kaybım olduğundan dolayı sandalyeyi kenara çektim ve yatağın üstüne koydum. Herhalde böyle reklam yok ama Lidl'den aldım bunları. İlk ürüne başlıyorum o halde. Sağlıklı yaşam dedik, ne alaka pizza dediğinizi duyar gibiyim. Ama ben sağlıklı yaşarken aynı zamanda da bir şeyler dengede olması gerektiğini düşünüyorum. %80, %20 kuralını belki duymuşsunuzdur. %80 sağlıklı ya da verimli beslenirken %20'de de canımın ne istediği varsa, çektiyse daha doğrusu onları yiyorum. O yüzden bu da %20'lik bölüme giriyor. Genelde bu markanın pizzalarını ve bir tane daha beğendiğim bir marka var. Onun pizzalarını çok seviyorum. Haftanın bir günü genelde ya cuma ya cumartesi ya da pazar. Eğer genelde her hafta yemek planı yapıyorum. Bu hafta pazar günü eğer ekstra bir şey yapamazsam öncesinden de yerim. Ama pazar günü yiyeceğim bir pizza. Bu da mozzarellalı standart vejetaryen bir pizza. Bu arada fiyatlarını tek tek söylemeyeceğim ama daha sonrasında ne kadar tuttuysa onları söylerim. Bu arada yaklaşık bir saat önce alışverişe gittim. Aynı zamanda bunu ben bir dolaba koyayım, buzluğa koyayım, geleyim. Evet, geri geldim. Bir sonraki ürünümüz salata. Normalde aslında ben daha farklı bir salata alıyorum ama bu hafta çok fazla salata olmadığı için benim de, daha doğrusu salata yiyorum, yine yiyeceğim ama özellikle salatalı menülerim çok fazla olmadığı için böyle önceden yıkanmış, kurutulmuş bir salata karışımı aldım. Bunlarla ilgili de tarifler var zaten. Şöyle bir yumurta aldım. Onlu bio, yani doğal, organik diyebiliriz Türkçe'de. 10 tane var içinde. Genelde yumurta, et, süt ürünlerini vesaire organik almaya çalışıyorum. Zaten tek başıma sadece kendime yemek pişirdiğimden dolayı az ve öz yemeği tercih ediyorum.
Sonrasında şöyle bir kutu diyebiliriz. Kirazlar var. Bunlar Almanya'da üretilen kirazlar. Genelde lokal almaya da tercih ediyorum. Türkiye olsa alırdım ama. Onun yanı sıra şunlardan 5 tane aldım diye hatırlıyorum. Diğerlerini buldukça herhalde çıkartırım. 3 oldu, 4 oldu. Ups. Bu da beşincisi. Genelde her birini farklı almayı tercih ettim. İşte çilekli var, zencefilli, kayısılı, yaban mersini sanıyorum. Yaban mersini aldım. Bunların çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. İndirimdeydi. Ondan böyle 5 tane aldım. Şöyle nane aldım. Çünkü hem limonata yapmak istiyorum bu hafta hem de karpuz gerçi bulamadım. O yüzden bir daha karpuz almaya çıkmam lazım. Karpuzlu, beyaz peynirli, böyle naneli çok güzel bir salata yapacağım. Onun için aldım bunu. Şöyle 400 gramlık tavuk aldım. Bu da yine organik diyebileceğimiz bir formda. Biraz daha pahalı oluyor ama dediğim gibi çok fazla yemiyorum. Yediğimde de hem protein açısından hem de taze organik olduğundan dolayı bu şekilde 400 gram bunu aldım. Bunu da iki kere yapacağım. Bir tavuklu makarna yapacağım. Bir de tavuk ızgara yapacağım. Öyle 200-200 kullanmayı düşünüyorum. Onun yanı sıra şöyle tam tahıllı ekmek aldım. 2, 4, 6, 8, 9, 9, 10 dilim var içinde. Hoşuma gidiyor. Farklı farklı ekmekler var Almanya'da biliyorsunuz. Ben bu sefer bunu aldım. Bunun üstüne böyle avokadolu hindi diyorum. Somon, füme somonlu böyle ızgara da değil. Smoked. Ondan <laughs> koyacağım. Avokado, işte krem peynir vesaire öyle kahvaltı yapmayı düşünüyorum. Bunu aldım. Dediğim gibi bu işte tütsülenmiş somon. Evet, buldum sonunda. Şöyle tütsülenmiş somon aldım. 90 gram bunlar. Dediğim gibi bunları kahvaltıda tüketiyorum. Yemek dışında da birkaç ürün aldım. Onları da göstereyim dedim hani alışveriş yaptığım için. Şöyle Uno'nun kartları vardı. Ben seviyorum Uno'nun. Yani genel olarak kartları seviyorum. Uno'yu da görünce alayım dedim. Super Mario'lu ve diğer çocuk Transformers, Harry Potter falan vardı. Ben Super Mario'yu daha çok sevdiğim için bundan aldım. İndirimdeydi. 5 euro kadar bir fiyattı. Bunu hatırlıyorum. Şöyle 2, 4, 6 tane görece okey küçük olan ama benim için tam yeterli olan avokado aldım. Bunların yaklaşık 3 tanesi olgunlaşmış. Hemen yemek için hazır. Bunu da kahvaltıda ve salatada kullanıyorum.
Onun yanı sıra şöyle <laughs> çok tatlı organik minik havuçlar aldım. Tek başıma kaldığım ve sadece kendime öğünleri hazırladığım için böyle 1 kiloluk, 2 kiloluk havuçları ne yazık ki tüketemiyorum. Ondan dolayı en azından hem böyle bunları da belki fırında yaparım ya da humuslarla falan yerim diye onlardan aldım. Bir diğer ürünümüz ise salatalık. <laughs> Avrupa'daki salatalıkları ya da Almanya'daki salatalıkları en azından görmüşsünüzdür. İnternette böyle kocaman devasa şekilde salatalıklar satıyorlar. Hatta bir keresinde bir yazıda ya da bir gazetede bu salatalıkların böyle uzun ve çok böyle nizami bir şekilde gelmesi gerektiğini okumuştum. Aksi takdirde böyle yamuk yumuk olanları müşteriler tercih etmediğinden dolayı marketlerde geri gönderiyorlarmış. Böyle küçük bizim Türkiye'de alıştığımız salatalıklardan da var ama onlar hem organik olarak geçiyor hem daha pahalı hem böyle 5-6 tane var içinde. Ben bunu alıyorum, yiyeceğim kadarını kesiyorum, yemeyeceğimi tekrar muhafaza ediyorum. Bir sorun olmuyor. Şöyle 2 tane organik muz aldım. Normalde böyle 5-6 tane alıyorum. Bir haftalık onu yiyorum. Genelde her gün tüketmeyi tercih ediyorum. Ama bu sefer hem kiraz aldım hem de buzdolabında da böyle donmuş meyvelerim var. Sonra şimdi şöyle görece yine pahalı diyebileceğimiz ama yine indirimde olan bir tane süt aldım. Sütü genelde kahve içerken ya da sabah kahvaltı müsli yapacaksam o şekilde kullanıyorum. İndirimdeydi. Şöyle bir domates sosu aldım. Domates püresi de diyebiliriz. Fesleğenli. Bunu genel olarak camda tercih ediyorum. Çünkü diğer o böyle hani kremalarında olduğu paketler var ya, onlar çok fazla bana sağlıklı, hijyenik gelmiyor. Çünkü bunu kullanmadığım zaman kapatıyorum. Ve hani elimden geldiğince hızlı şekilde tüketiyorum gerçi. Bunu da genelde makarnalarda falan kullanıyorum. Bezelye yapacağım. Bezelyenin içine de sos olarak koyacağım. Bu şekildeydi. Bu da 700 gram. Şöyle bir güneş kremi aldım Lidl'den. Normalde Nivea'nın 50 derece olan bu mavi şişesinden kullanıyorum. Ama Nivea'nın ya da diğer kozmetik ürünlerinin satıldığı yer köyün diğer tarafında olduğundan ve ben de zaten gelmişken bu alışverişi tamamlamak istediğimden oradan aldım. Çocuk versiyonunu aldım. Nedense çocuklar için olan daha böyle koruyucumuş gibi hissediliyor. Bu da gayet ucuzdu. 2,75'e aldım. 100 mililitre.
Güneş kremi bu, güneş sütü değil. Biraz daha yoğun bir tonda. Ama Nivea'nınkiler burada da 8-9 Euro'da değişiyor. Bunun yanı sıra bir tane daha sebze meyve, yani yemek ürünü olmayan bir tane defter aldım böyle. Genelde Almanca çalıştığımda yazarak çalışmayı tercih ediyorum. O yüzden böyle bir defter aldım bunda. Onun yanı sıra böyle bir burrata peyniri aldım. Bu benim en sevdiğim peynirlerden biri. İtalya'ya gittiğimde de yeme şansı buldum. Gerçekten İtalyan mutfağına bayılıyorum. Çünkü burada en yakın arkadaşlarım, hatta bir tanesi çok çok yakın arkadaşım İtalyan. Ondan dolayı da sürekli böyle İtalyan kültürüne falan maruz kaldığımdan dolayı bu peyniri genelde her hafta yiyorum elimden geldiğince. Bunu da pizzanın üstüne hem daha fazla protein olsun hem de güzel gözüksün, tadı da çok da güzel diye aldım. Böyle burrata peynirleri biraz pahalı oluyor. Bir sonraki ürünümüz şöyle bir kutu nohut, haşlanmış nohut. Ben genelde haşlanmış nohutu en azından bitkisel protein kaynağı olarak kullanıyorum. Çok da lezzetli buluyorum. Bunu böyle salçalı ya da domates soslu, acı biberli, zeytinyağında böyle kızartarak salatanın üstüne koyuyorum. Gerçekten çok çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Bunu da böyle en azından salata yiyeceğim zaman bir öğünde tamamını alıyorum, koyuyorum içine. Bu şekilde. Şimdi bir tane nar var. Gerçekten nar benim en sevdiğim meyve olabilir. Gerçekten bir nar bağımlısıyım. Mevsiminde özellikle tüketmeyi tercih ediyorum. Ama çok pahalı olduğunu düşünüyorum Almanya'da. Şöyle bir tane büyük diyebileceğimiz yaklaşık 2 euro. Ama nar ekşisini salatada kullanıyorum. Nar ekşisi diyorum. Narın kendisini kullanıyorum. Nar ekşisi de kullanıyorum. Gerçekten çok çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sirke pek sevmem. O yüzden nar ekşisi kullanıyorum ya da narın kendisini kullanıyorum. Eğer ikisi de varsa çok çok daha iyi oluyor. Bunu da salatalarda kullanıyorum ya da böyle küçük garnitür yapacaksam özellikle kahvaltının yanında böyle renk versin diye nar kullanıyorum. Çok seviyorum narı. Onun yanı sıra son iki ürünüm kaldı. Böyle mini mozzarellalar aldım. Daha az yağlı olanından tercih ettim bu sefer. Bunu da istersem salataya koyuyorum. İstersem de kahvaltının yanında hem protein olsun hem de böyle çok tatlı renk versin diye böyle minik minik mozzarellalar. Yine dediğim gibi İtalya'dan sevdiğim peynirlerden biri. Burada da buldukça alıyorum. Onun yanı sıra son ürünümüz limon. Böyle 2, 4, 6, 8 tane limon varmış. 750 gram geliyor. Bunları da dediğim gibi salatada kullanıyorum. Bir de bu hafta limonata yapmak istediğim için böyle bir şekilde 750 gram aldım.
Şimdi toplamda kaç para ödediğime geçebiliriz. Toplamda 48.90 ödemişim. Ama işte güneş kremini, defteri, unuyu falan çıkartırsak ortalama bir 40 euro ödemiş sayabilirim. Bunların içinden yani sonraki haftaya arta kalacak muhtemelen yumurta olabilir, ekmek olabilir. Onun yanı sıra limonata yapacağım için limonu tüketeceğim. Belki domates püresi kalabilir. Ama diğerlerinin hepsini bu hafta tüketmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda somon var evde. Belirli buzlukta yine sebzelerim var. Onlarla ilgili de birkaç tarif yapacağım. Hepsini böyle ortalama alırsak yaklaşık böyle 40-50 euro arasında sadece market alışverişini harcıyorum. Tek başıma yaşıyorum dediğim gibi. Yani öğrenci evinde yaşıyorum. Arkadaşlarım var yabancı ama sadece kendime yemek pişiriyorum. Ama gördüğünüz üzere elimden geldiğince böyle organik, taze, whole food diyebiliriz. O tarz ürünler alıyorum. Genel olarak da bu şekilde. Eğer yapabilirsem bu hafta, bugün çarşamba bu arada, pazartesiden pazara almadım bu hafta. Konser için şehir dışındaydım. O yüzden çarşambadan itibaren olan bir menü var aklımda bu yemek, yani bu ürünlerle daha doğrusu. Onu da paylaşabilirsem paylaşacağım. Paylaşamazsam da kusura bakmayın, ancak öğreniyorum bu teknik işleri de. Edit, düzenleme vesaire olsun. Tekrar teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Umarım keyiflidir. Konuşmayı seviyorum. Çok da uzatmak istemiyorum açıkçası. Böyle her hafta ya da 10 günde bir ne zaman müsait oldukça alışverişimi böyle topluca aldığımda size çekmeyi planlıyorum. Küçük küçük alışveriş yaparsam bir haftada böyle bölük pörçük, onları da farklı günlerde yine videosunu çekip haftalık bir şekilde ya da işte 15 günlük bir şekilde yayınlamayı düşünüyorum. Çok çok teşekkür ederim. Alta tabii ki de yorumlarınızı, değerlendirmenizi çok isterim. Herhangi bir öneride bulunursanız onları da duymak çok isterim. Almanya'da yaşıyorsanız ve ya da Avrupa'da daha doğrusu sizin hangi ürünleri tükettiğinizi ya da Türkiye'de yaşıyorsanız Türkiye'de neleri alıp neleri yediğinizi çok merak ediyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için de. Benim için çok keyifliydi. Şimdi bunları bozulmadan buzdolabına götüreceğim. Ondan sonrasında da artık hem bir şeyler yerim hem de teze devam ederim diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.